Ne?
Öptün.
Yok ya. Öptün mü cidden? Bence sen hayal falan gördün. Öpmedim ben. Ne olur görürlerse?
Yani gerek yok, hoş olmaz.
İmajın mı çizilir?
Selim saçmalama, ne alakası var?
Serra. Gel. Kül kedisinin uyanma vakti gelmişti artık.
Varoş kedisi ya. Nasıl da bir halttan sanıyor kendini. Neydi onun o tavırları öyle? Neyine güveniyor bu kız bu kadar arkadaşlar, neyine?
Ben onun o yamalı özgüveni indirmesini bilirim.
Tamam abartmayın artık yeter.
Abartmayın derken neyi abartıyoruz?
Eda kıza tokat attı Biricik. Tokat. Ya olacak iş mi Allah aşkınıza ya?
Az bile yaptım Zeynep. Biricik bir şey söylesene sen, haksız mıydım?
Böylelerine haddini bildirmemiz gerekiyor tatlısı. İyi yaptın.
Bence de.
Üf, hadi sıkıldım Serra muhabbetinden yeter. Selim'i göreniniz oldu mu? Eve falan mı gitti acaba?
Görmedim.
Serra Hanım buyurun.
Ne yapıyorsun?
Görsünler. Bizi daha böyle çok görecekler. Alışsın herkes. Ya Serra, sanki hayatında ilk defa bir erkekle bu kadar samimi yürüyor gibisin ya. Ne? Ciddi misin? Yani bu durumda ben senin ilk erkek arkadaşın oluyorum. Doğru mu? Yani hayatında ilk defa ben mi öptüm seni?
Tamam canım. Ne var yani olmadıysa?
Serra.
Hı.
Ne yapıyorsun
Ya bırakır mısın? Ne yapıyorsun?
Bak, gördün mü? Herkes gördü şimdi. Ne olacak? Hayatında ilk kez öpüştün. İlk kez haddini bilmez bir erkek sana sarıldı. Bir de üstüne üstlük yetmezmiş gibi herkesin içinde seni kucaklayıp havalara kaldırdı.
Açmıyor.
Onur Hoca'nın yanındadır belki.
Kaçta biter dersin?
Uzun sürer benim işim. Proje ödevimi tamamlamam lazım.
Tamam, olsun, ben beklerim seni.
Gerek yok gerçekten.
Pardon, pardon. Efendim Biricik. Evet, okuldayım. Ufak bir işim var, onu hallediyorum.
Selim neredesin? Biz çıkıyoruz kızlarla da seni bekleyelim mi?
Biricik, işim var dedim ya.
Neler karıştırıyorsun yine? Aman aman iyi tamam sormuyorum. Yarın görüşürüz.
İşi varmış.
Kızlar, bu Serra gidip de bizi Selim'e şikayet etmiş falan olmasın şimdi ha?
Gitse keşke. Bir tokat da Selim'den yer.
Ay gerçekten çok abarttınız. Şiddete hayır diyoruz arkadaşlar. Hele kadına şiddete koca bir hayır diyoruz, hatırlatırım.
Evet.
Evet. Ne yapacağız şimdi? Planımız ne? Hadi.
Siz bilemem de benim pilates dersim var. Eve gideceğim.
Pilates nereden çıktı şimdi? Hep beraber bir şeyler içeceğiz diye konuşmadık mı az önce?
Unutmuşum. Şimdi aklıma geldi. İptal de edemem dersi. Size afiyet olsun. Görüşürüz.
Selim yok diye 2 dakikada sattı bizi, farkındasın değil mi? Ölecek Selim diye diye kız ya.
Sus. Duyacak şimdi Zeynep, bir de uğraşmayalım bununla.
Duyarsa duysun Eda. Duyarsa duysun.